Asgari ücret üç bin iki yüz yirmi dokuz T L'ye düştü. dört ayda memur bin dört yüz otuz sekiz lira, emekli dokuz yüz doksan bir lira, asgari ücretli bin yirmi dört lira kaybetti. Yüksek enflasyon nedeniyle asgari ücretlilerin de aldığı maaş pula döndü. Zam sağanağı ve hayat pahalılığına Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi enflasyon hesabı bile dayanamadı. İlk dört ayda tüketici fiyatları endeksi yüzde otuz bir virgül yetmiş bir artarak yıl başında memur ve emekliye enflasyon farkı ve ek zamla birlikte verilen tüm zamların üzerine çıktı. Memur ve memur emeklilerine yılbaşında yüzde beşi toplu sözleşme yüzde iki virgül beşi ek zam olmak üzere toplam yüzde yedi virgül beş zam yapılmıştı. Ancak dört ayın sonunda enflasyon yüzde otuz bir virgül yetmiş bire çıktı. Memur ve emeklinin hükümetten yüzde yirmi dört virgül yirmi bir oranında enflasyon farkı alacağı oluştu. Ancak oluşan farklar Temmuz ayına kadar ödenmeyecek. Yeni yıla beş bin dokuz yüz yetmiş iki lira maaşla giren en düşük dereceli memurun alım gücü dört bin beş yüz otuz dört liraya düştü, memur bin dört yüz otuz sekiz lira kaybetti. Aynı dönemde öğretmen bin altı yüz üç lira, profesör üç bin beş yüz yetmiş lira, hemşire bin yedi yüz doksan altı lira alım gücü kaybına uğradı. dört ayda en düşük memur emeklisinin aylığında dokuz yüz doksan bir lira erime yaşandı. Yıl başında yüzde elli virgül beş zamla net dört bin iki yüz elli üç liraya çıkarılan asgari ücretin bugünkü alım gücü yüzde otuz bir virgül yetmiş birlik TÜİK enflasyonuyla üç bin iki yüz yirmi dokuz liraya geriledi. Asgari ücretteki üç aylık erime bin yirmi dört liraya ulaştı. ENAG'ın hesapladığı enflasyona göre ise asgari ücretin alım gücü dört ayın sonunda iki bin sekiz yüz yetmiş bir liraya düşerek yılbaşındaki seviyesine yaklaştı. Asgari ücretlinin maaşından bin üç yüz seksen iki lira gitti, dört ayda yüzde otuz bir virgül yetmiş bire ulaşan enflasyon, yılbaşında reel zam verilmeden sadece geçmiş enflasyon kaybı telafi edilen işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerini daha da zora soktu. Yılbaşında iki bin beş yüz liraya yükseltilen en düşük işçi, çiftçi ve esnaf emeklisi aylığı altı yüz iki lira eriyerek bin sekiz yüz doksan sekiz liraya düştü. Bu emekliler Temmuz ayına kadar enflasyon kaybı yaşamaya devam edecek, ancak telafi zammını iki ay sonra alabilecekler. Enflasyonu gerçeğe daha yakın hesaplayan Enflasyon Araştırma Grubu'na göre ise tüketici fiyatları dört ayda yüzde kırk sekiz virgül on altı arttı. Bu hesaba göre memur ve emeklinin enflasyon yüzünden uğradığı kayıp ve dört aylık fark alacağı yüzde kırk virgül altmış altı oldu. Hesaba göre memur bin dokuz yüz kırk bir lira, memur emeklisi bin üç yüz otuz sekiz lira, en düşük işçi emeklisi aylığı da sekiz yüz on üç lira eridi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.